Bir kardeşimiz de demiş ki hocam TOKİ'den ev almak caiz midir? Şimdi buna hakkıyla cevap versem haftaya beni burada göremezsiniz. Biraz böyle döndüreyim lafı. Akıbeti belli olmayan alışveriş haramdır. Ölçüyü veriyorum. Dinde akıbeti belli olmayan alışveriş haramdır. TOKİ fiyat belli mi? Hayır. Enflasyona göre yükseliyor. Doğru mu? Net bir fiyat yok. Bunun yerine devletimiz şöyle yapsa. Bu evin değeri 3 mü? 4 dese ve taksitleri enflasyona göre yükselse ama miktar değişmese. Miktar değişmeden. Mesela bu evi sana 4 trilyona sattım ama taksitlerin enflasyona göre yükseliyor. Akıbet belli diye caizdir. E şimdi TOKİ'den ev alıyorsun. 6 ayda bir fiyat yükseliyor. Yükselen fiyat kalan fiyatın üstüne geliyor. Böyle bir alışveriş İslam'a göre caiz değildir değerli Müslümanlar. Onun için dikkat etmemiz lazım. Allah.